Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ikinci bölüm. Ben biraz oynadım abi burada. İşte evin ikinci katını falan attım. Şuraya şey koydum. Neydi onun adı? Yeri bulmak için. Kaybolursam falan. Hatta bununla kalmayacak, daha büyüteceğim. Hatta size bir sürprizim var. Dünyanın en iyi televizyonu. Rıt rıt rıt. Televizyon koydum bir de buraya. Buraya chest falan koydum. İçine şu an bendeki eşyaları falan koydum. Kömür falan var. İşte bu. Böyle. Bu bölüm madene ineceğiz arkadaşlar. O yüzden bir eşya toplamam gerekiyor benim abi. Dur. Şundan 3 tane. 3 tane alacağız. Abi şunu yapmam gerekiyor. Bayağı bir kazma yapmamız gerekiyor abi. Tamam. Bu kadar da yeter yani bize şu. Tamam. Kaç tane yaptık abi? Dur şunu bir sıraya koy. Aşağıda şu an şey vardı abi. Şöyle yaptım. Burayı da genişlettim. Şuraya bir tane şey koydum. Arkadaşlar ben şurayı yapmıştım. Şurayı kapattım çünkü olmadı, orası güzel olmadı. Hayvan gibi bir de flint çıktı. Kendime bayağı bir ok yaptım buradan. Hayvan gibi işte. Şimdi şu kömürleri de meşale olarak kullanacağız. Çünkü orada bayağı bir takılırız yani abi. Gece olur mu? Aynen abi, gece olsun bir biz burada şey yapak. Biraz spider avlayak da ok yapak, değil mi? Benim herif niye yavaş koşuyor? Evet, tamam. Abi buradan güzel durmuyor mu ya? Şurada şöyle koydum. Bence güzel oldu abi. Tabi ilerleyince tabi geliştireceğiz bunu da. Bu şu anki ev. Şu an elimden gelen kadar yani elimdeki malzemelerle bunu yaptım abi. Hafif gözüm şu oldu ya. Biliyorsunuz gözümdeki problemi.
Hadi abi ya çık. Şunu şöyle aç. Arkadaşlar özür dilerim. Şunu aç sonuna kadar. Çünkü karanlıkta bir bok gözüküyor ya. Anayın gözleri ya. Dur. Ben bunu oynarken kuzenim oynuyordu, kapattım. Şaka lan şaka, ben kendim kapatmıştım. Aa Spider gel la buraya. Sen lazımsın bana. Gel la gel gel. Şero. Bir bok çıktı mı? Pok çıktı abi. Bir bok çıkmadı. Bok çıktı. Ya 3 tane Spider şey bulundu. Onların gözleri. Gel la gel gel. Dur ağzını. Şey yaptı, gitme oraya abi, gitme gitme ağzımızı. Orada üçlü şerefsizler duruyor. Gel la gel gel. Çaktım evladım. Sen kime? Canlan. O attırmadan ağzına sıçtım. Gel. Dur creeper siktir git sen. Anayın gözleri creeper. Siktir git ama. Selamünaleyküm kardeş. Görüşmek üzere, ben kaçardı buradan. Siktirim gidin ya. Bu çocuk. Canım da az ya. Anayın gözleri. Anayın gözleri abi, ne yapacağız? Yok gibi bir şey.
Anayın gözleri, öldüm öldüm. Öldüm abi. Gel çabuk benim eşyaları abi. İnşallah benim eşyalar oradadır. Al şunu. Allah şunu. Hı. Böyle gerekli olduğunda hemen yapmaya gerek yok. Hemen oluyorsun abi. O yüzden çok hoş. Siktir git. Tamam abi, çok güzel. Benim eşyalar burada. Al abi eşyaları. Çok iyi ya, mis. Vallahi billahi mis sadece. Tamam, benim eşyalar buradaymış. Spider. Bundan bir tane bile çıksa yeter bana şu an. Gel la buraya. Tamam abi. Abi çok iyi ya. Şu an. Vallahi billahi efsane. Ha, bunu yapmak için çok iyi olacak. Dur. Arkadaşlar şunu yapayım.
Lan anca mı yapıyorsun?
Arkadaşlar baba.
Yeni geldi de ya.
Arkadaşlar babam konuşup duruyor. Yes be. Abi çok iyiyiz ya. Babam televizyon açtı, video çektiğimi bilmiyor. Al şok. Dur bir deneme atışı falan yapalım. Creeper falan bıraktım ha. Şu açıdan nasıl şey olmaz. Neyse abi kalsın bu. Şimdi bu ne iksiriymiş? Merak ettim. Yandık bilmiyorum, bir çek. Bu ne? Iıı, kafam güzel. Hiçbir yok abi ya. Bir şey değilmiş ya. Şunu yiyek. Eğlence var mı acaba? Ananın gözleri. Bu ne yapacağını bilmiyordum lan. Şimdi abi biz mağaraya girecektik. Şunu bir ayarlayak. Baba niye televizyon? Gel la buraya. Patla patla. Hiç.
Bir şey soracağım. Şimdi babam bey ettiklerden ötürü pişman oldu mu acaba?
Bana en güzeli.
Bence olmuştur anne. Bence babam pişman olmuştur. Ama şimdi sen
Tamam. Abi şuradan ben bir yer bulayım.
eğer babamla helalleşirsen belki sonra pişman olursun.
Gireyim oraya.
Eğer pişman olursan o pişmanlık eninde sonunda geçer. Ama sen helalleşmezsen, helalleşmediğin için pişman olursan, babam da vefat ederse, işte senin o pişmanlığın var ya.
Kömür dolu la burada.
Tamam. Kısa kes. Anladık. Lafın tamamını anlamayız demek.
Kömür dolu burada abi. Şu kömürleri alak var ya.
Aptallar çıkış.
En iyi mantıklısı.
Aha bir minibüs geliyor. Duydun mu yenge? Gelecek mi çökertmeye? Vallahi çökertme minibüsü.
Lan. Heh.
Arabanızın bindim diye hiç sevinmem. İstanbul geliyorum gelmezsen mi?
Arkadaşlar bir de 15 dakikanın altında videolar çekeceğim.
Hastanede o İngiliz karıyı görürsem var ya, eviri çeviri dövmezsem, saçını başını yolmasam, beni de Zülfü'den demezsen. Sen sorsun görgücün geberteceğini karıya.
Ya olur mu öyle şey annem ya? Kaç yıl geçmiş aradan?
Kaç yıl geçerse geçsin Mustafa Ali. Oldu mu ya ben onu? Onlar benim gül ömrümü kül ettiler. Tomurcuk gülken söndürdüler. Hayatta unutmam. Alo, Şükran kardeşim. Yoldayız ki daha varmadık. Varız gel, az kaldı, az kaldı. Bak, varır varmaz var ya, önce senin meseleyi halledeceğim. Kız dur dur, ama önce birinci iş, o İngilizlerin saçını başını yolayım da. İkinci olarak senin meseleyi halledeceğim. Kız halletmiyor ya, ben sana söyledim, sen Gülten ablan bilmiyor mu?
Anam korktum lan.
Halledeceğim, halledeceğim, merak etme. Arayacağım ben seni.
Heh.
Hadi, hadi öptüm. Hadi canım güle güle.
Abi burada hiç doğru düzgün bir şey yok
Hadi güle güle, güle güle, hadi öptüm. Bay bay,
<laughs>
ya mağara olarak.
bay bay.
Mandıra bu filozofu.
Ay kurban olduğum ya. Vallahi bir günde dört mevsimi yaşıyor. Yağmur bastırdılar. Yağmur bastırınca da vallahi su geldi.
Iron falan bulsam var ya ne mutlu olacağım.
Öyle dinleyecek. Kusura bakma Allah aşkına.
Dur meşalemiz var mı?
Ya ben nereye gidiyorum ya?
En büyük acayip.
Şuraya doğru bir yardırak açacağım.
Kardeşim şu kapınızı sağ. Ne yani şimdi şaka mı ha?
Anam.
Şaka mı bu şimdi? Vallahi biraz daha beni burada bırakırsanız dükkanın ortasına güzel bir şaka yapacağım. Aç şunu. Açsana. Ya açsanıza.
Vay. Ay görüyor musun teknolojiyi ya? Biz giriyoruz, hissediyor alet bizi. Ya ışık yanıyor ya. Vay ya. Mustafa Ali, ben geliyorum hele bir baksana.
Abi.
Iron bulduk sonunda bir ya. Ama bir tane.
Dışarıda. Hayırlı oldu vallahi.
<laughs> Otobüs tuvaletini.
Mustafa Ali, benim işim sen niye be ya?
Abi durduysan yanar tabii.
Abi doğru düzgün bir şey çıksın.
Yanmasını istiyorsan malum hareket etmen lazım.
Gelecek güzel bir mağaradır diye.
Ya.
Bok çıktı.
Modern dünya böyledir abi. Teslim olursan ona çifte telli oynatır insanı.
Bir bok çıkmadı.
İsmail alsın gelsin.
Arkadaşlar videoyu bitireyim.
Görüyor musun canım Salih? Babam ölüm döşeğinde bile iki kadını birbirine düşürdü vallahi.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinize seviyorum.
Şimdi de babam.
Bay bay.